İki buçuk yaşındaki S M hastası evladım için Mustafa Kemal Paşa'da Adnan Menderes Meydanı'nda kermesimiz var. Şu an zaten Kemalpaşa halkına çok teşekkür ediyoruz ilgi alakasından dolayı. Göktuğ'umuz için buradayız. Sizleri de bekliyoruz destekleriniz için. Sizlerden destek bekliyoruz. Evladımızın kermesi burada. Kampanyamızın yüzde altmışlık dilimini tamamladık. Geri kalan yüzde kırkını da çok kişilerle ulaşabiliriz. Sizlerin desteklerinize çok ihtiyacımız var. Lütfen bizleri bu yolda yalnız bırakmayın. Sizler Göktuğ'umuz için on yedi aydır mücadele ediyoruz. Kampanyamızın yüzde altmışını tamamladık. Kemalpaşa halkından desteklerini esirgememesini, Göktuğ'umuzun ellerinden tutmalarını, geri kalan yüzde kırklık dilimimizi de hep birlikte tamamlayalım. Göktuğ'umuzun hep birlikte tedavisine kavuşturalım. Son bir kilomuz kaldı. Çok zor mücadele geçiriyor Göktuğ'umuz. Bu mücadelede sizlerden destek istiyoruz. Sizlerden maddi manevi desteklerinize Göktuğ'umuz olmanızı istiyoruz. S M hastası Göktuğ'un annesi olarak bugün Tatkavaklı'da ilköğretim okulunda Göktuğ adına yapılan kermeste okul müdürüne, velilerine, öğrencilerine, katkıda bulunan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Göktuğ'un yanında olarak bizlere destek olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Sizlerin destekleriyle bizler evladımızı şifasına kavuşturacağız. Rabbim sizlerden sonsuz razı olsun inşallah.